Saygıdeğer hemşerilerim, değerli şehit kamiller, kıymetli Gaziantep'liler. Sizi en kalbi duygularımla, saygılarımla, muhabbetle selamlıyorum. Seçildiğim günden bu yana bana, bana emanet edilen görevi halkımızın menfaatlerini gözeterek adalet, liyakat ve şeffaflık ilkelerinden sapmadan dürüst ve sorumlu bir yönetim anlayışıyla yerine getirmeye çalıştım. Ancak bugün geldiğimiz noktada şahsi ikbal peşinde koşanların kirli rant düzeninin, iftira siyasetinin ve ahlak dışı kumpasların belediye yönetimini felç ettiğini üzülerek belirtmek zorundayım. Gün be gün artan baskılar, tehditler, itibarsızlaştırma çabaları ve belediyeyi bir çıkar kapısı gören anlayışa karşı mücadele ederken yalnızca şahsıma değil, Gaziantep halkının da iradesine müdahale edilmiştir. Belediye meclisinde halkın çıkarlarına aykırı kararlar almak için kurulan bir kısım çıkar çeteleri, millete hizmeti, hizmeti engellemek amacıyla yaratılan yapay krizler ve bazı milletvekilleri ile bir kısım meclis üyelerimizin eliyle yürütülen kumpaslar artık tahammül edilecek bir duruma aşmıştır. Bu yaşananlar sadece siyasi bir rekabet değil, aynı zamanda bir ahlaki ve vicdani çöküştür. Belediyeyi halkın hizmeti için değil, kendi menfaati için kullanmak isteyenlere karşı bugüne kadar onurla mücadele ettim. Ancak kendi partilisi tarafından kendi belediye başkan yardımcısını silahla vurulması, Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi tarafından her meclise adamlar getirtilerek yine Cumhuriyet Halk Partili benim, yani bir belediye başkanının dövdürülmeye çalışılması, aynı meclis üyesi tarafından, yani Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi tarafından bir başka Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesini meclis binasında dövdürülmesi, aynı Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi tarafından avukatlık ofisimin basılması, partilim tarafından evimin videoların çekilerek ailemin tehdit edilmesi, sosyal medyadan her gün hakaretler, iftiralar, yalanlar söylenilmesi, meclis üyesinin, Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesinin kardeşinin yirmi dört defa beni CİMER'e şikayet ederek hakkında yalan iftiralarla algı oluşturmaya çalışması ve en acısı, benim için en katlanılmazı, bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kısım meclis üyelerinin Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'nı Cumhuriyet Savcılığında ifade vermek için, tanıklık vermek için sıraya dizilmesi. Tüm bu tabloya rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl Başkanlığı'nın sahip çıkmaması, milletvekillerinin başka işler içine girmesi, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin beni burada yalnız bırakması beni çok üzmüştür. Halkın oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanına yönelik bu açık saldırılara sessiz kalmak bu suça ortak olmaktır. Bugüne kadar her türlü çıkar ilişkisine, rant düzenine ve siyasi kumpasa göz yuman ya da doğrudan destek olan bir anlayışla artık yol yürümem mümkün değildir. Şimdi açıkça ifade ediyorum. Hiçbir koltuk halkın duasından, alın terinden, hayır duasından benim için daha kıymetli değildir. Bu karar ani alınmış bir karar değildir. Uzun süre devam eden bir sürecin, bir vicdani sağduyunun kararıdır. Aylardır şahsıma, aileme yönetilen sistematik saldırılar, itibarsızlaştırma çabaları ve karakter suikastları artık bizi bu noktaya getirmiştir. Benim için siyaset halka hizmetin adıdır. Makam, mevki, koltuk bu anlayışın ne ön koşuludur ne amacıdır. Bu noktada kendime şunu sordum. Babam Ahmet Yılmaz, Şehitkamil Belediyesi'nin ilk belediye başkanı. Bugün olsaydı acaba ne yapardı? O doğru, dürüst, şeffaf bir şekilde bu yönetim, bu ilkelerle bu belediye yönetmişti. Babam da bugün olsa benim yaptığımın aynısını yapardı. Yol yürüdüğüm meclis arkadaşlarımın hukukunu kendi hukukumun önünde tutacağımı da bu vesileyle açık yüreklilikle belirtmek isterim. Onların emeğini, vicdanını ve gayretini kişisel çıkarların gölgesinde ezdirmeyeceğim. Onların yanında durmak benim için siyasi değil, insani bir görevdir. Ayrıca benim hem birlikte görev yaptığım yol arkadaşlarımın aynı zamanda da benim yüzüm ak, alnım açıktır. Kamuoyuna yalan iftiralarla hakkımda hakaretler, yalanlar söyleyen insanlara bir sözüm var. Ben buradayım, savcılık orada. Adliye orada. Elinizde ne belge varsa götürün, oraya verin.
Milletin vicdanı hakikati her zaman er ya da geç ortaya çıkartacaktır. Bu karar yalnızca bir partiden ayrılmak değildir. Bu karar bir duruşun, bir ahlakın, bir vicdanın, bir halk sevdasının ilanıdır. Bu karar onurlu bir mücadelenin, inançla yürümüş bir yolun ve samimi bir hizmet anlayışının dışarı vurumudur. Ve unutulmamalıdır. Gücünü makamdan değil, halktan alan herkesin yolu daima açıktır. Bu vesileyle dün meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğimizi kamuoyuna saygılarımla duyururum. Basın açıklamamıza katılan bütün basın mensuplarına çok teşekkür ederim. Sorusu olmak isteyen varsa burası dost meclisidir. Bütün soruları cevaplamaya hazırım.